Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Android telefonun ekranını bilgisayara nasıl yansıtacağımızı anlatacağım. Öncelikle telefonun markası benim Huawei. Huawei cihazlarında HiSuite adında bir uygulama var. Öncelikle e, Huawei'nin kendi sitesinden bilgisayarınıza bu uygulamayı indirebilirsiniz. Aynı şekilde telefonunuza da e, Play Store'dan indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Benim telefonumda yüklü, bilgisayarımda da yüklüydü ama sıfırdan başlamak için ben bilgisayarımdan kaldırdım bu uygulamayı. Tekrardan sizle birlikte uygulamanın yükleme aşamasını göstermiş olacağım. Şimdi ben de telefonumda yüklü olduğu için tıkladım. Buradan uygulamayı indirmemi istiyor. otuz altı megabaytlık bir indirim gerçekleşecek. Biraz bekliyoruz. Bu şekilde kurulum ekrana geldi. İleri diyoruz ve bizden bazı izinler istiyor. Bunlara da hepsine izin veriyoruz. Şu an bilgisayara kurulumu gerçekleştiriyor. HiSuite programında e, sadece telefonun ekranını yansıtmakta kalmıyor. Kişiler, mesajlar, fotoğraflar, e, sistem backup'ı gibi tüm yedekleme işlemlerini de bu program sayesinde yapabiliyorsunuz. Uygulamamız da yüklendi. Başlat diyorum. Bu şekilde ekran geliyor. Buradan U S B'ye tıklıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra e, telefonunuzun ayarlar bölümünden geliştirici ayarlarda U S B hata ayıklama modunu aktifleştirmeniz gerekiyor. Ondan sonra e, telefonunuza sizin şu ekranda gördüğünüz uyarı mesajı geliyor. İzin ver anlamında. Tamam diyerek izin veriyoruz ve telefonunuza HiSuite uygulaması kurulmuş oluyor ve orada sekiz haneli bir doğrulama kodu çıkıyor. Bunu burada gördüğünüz kutucuğa yazıyorsunuz.
İzin ver diyelim. Gördüğünüz gibi şu an telefonun ekranını yansıttı. Şuradan büyük ekran yapıp sağdaki yönergeleri izleyerek yatay ya da dikey olarak çevirebilirsiniz. Telefonunuzdan açtığınız bir videoyu, bir filmi veya resmi bu şekilde yansıtarak bilgisayarınızdan izleyebilirsiniz. Destek olmak için kanalıma abone olabilir ve bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler arkadaşlar.